Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapadım, izleyenlerim adına da niyetlendim. Sizler de kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu niyetlenin. Bakalım neler söyleyecek bize fincanımız. Hep beraber dinleyelim arkadaşlar. Öncelikle aramıza yeni katılan arkadaşlarımız var. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. E, tabii ki hepimizin birbirinden farklı yaraları var. Ama e, herkes kendi gönlünden geçirdiği ne niyetlensin? Herkes kendi yarasına niyetlensin arkadaşlar. Bu bir kolektif açılım olacak. Ee, uyanlar sizin olsun, uymayanlar evrene gönderin. Neyse halimiz o çıksın falımızda. Ben size gördüklerimi aktarmaya çalışacağım, rehberlik etmeye çalışacağım. Görselleri de sizlere göstererek arkadaşlar. Dediğim gibi hepimizin birbirinden farklı yaraları var. Senin yaranda yara mı ki diyemeyiz hiçbir kimseye. Kendinize de bunu dedirtmeyin. Herkes e, sınandığı e, acıyı çok daha kendisi iyi biliyor. Şimdi ben gördüklerimi bir yol var her şeyden önce başlamadan söyleyeyim. Sanıyorum bir ay kadar sonra gitmeye niyetleneceksiniz. Yani e, Mayıs'ın sonuna yakın diyebiliriz buna. Bir yol, bu yol niyetlenilmiş. E, umduğunuzdan daha hızlı gelişmeler olacak. Onu haber veriyor. Geçmişten başlarım, her zaman söylerim, bizi biz yapar ki son zamanlarda yaşadıklarımızda hele hele ki etkisindeysek mutlaka yansıyor arkadaşlar bir fala. Ama işte yıllar evvelinizi kapsamaz bir fal. Şimdi e, bu resmiyet vermiş her şeyde. Açar açmaz ilk önce diyor ki burası resmi işlemi var bu insanın diyor. Dosya beklersiniz, evrak beklersiniz, sınav sonucu beklersiniz. Bir şey ama bu. E, ve şimdi bir e, harita gibi görüyorum. Hatta Kıbrıs'a benzettim ilk başta ama e, yani belli ki bir tezek tarla, bir yer, bir mal mülk bu. Parasal karşılığı var her şeyden önce. Ve bu, bununla ilgili bir resmi süreç atlatmışsınız. Yani geçmişinizden sınan, geçmişinizden gelmiş de sanki şöyle bir iki hafta öncesinde artık net bir haber sonrasında sonuç görüyor. Hmm, çok öfkelenmişsiniz karşınızdakine. Yani çünkü sanki bir şeyi uzatmış. Sanki onun yüzünden böyle olmuş gibi. Yani kafanızda küçücük bir mesele sizin ama realde, gerçek hayatta çok büyümüş bu mesele. Bunun da niye uzattı ki bu kadar der gibi siz öfkeleniyorsunuz. Şimdi özellikle bakın bugününüz. Şimdi bugünümüzde ne var? Zaten yaklaşık işte bir hafta sonra bayram artık. E, baktığımız zaman arkadaşlar bugünümüz dediğim yere baktığımda sanki bir hafta, yani önümüzdeki bu bir hafta, bir bayram, bir bayram sonranız. Yani oldukça hem bugününüz hem bugünden sonranız olarak Bir uğraş veriyor. Bir kum saati çıkmış. Hani zaman başladı, start verilmiş bu meseleye artık. Dolayısıyla bugününüz ve de bugünden sonranız olarak değerlendirebileceğim de bir on beş gününüz. Ee, bununla alakalı olarak şunu söylemek isterim. Ay, uçan bir halıda gidiyor gibisiniz ama önünüzde kum saati duruyor. Yani sizin zamanınız başlamış, şans sizden yana gidecek, evet, yaver gidecek olan bir şansa sahip olacaksınız. Ama bu sizin önünüzde gerçekten bir e, sıkıntı olarak çıkmış. Yani sanki siz kendiniz kaygılısınız, sanki ne olacak diyorsunuz, sanki belli değil. E, karşı tarafla karşılıklı konuşmanız var. Sizden değil de daha çok karşı taraftan ötürü sanki belirsizmiş gibi arkadaşlar. Öncelikle onu söylemek isterim. Ee, bakıyorum kalabalık kişilerin fikri olacak. Birileri size fikir vermeye çalışacak ama bu bunun e, nihayeti gün sonuna baktığımızda iki kişiyi ilgilendiren bir şey. Bakın karşılıklı yine konuşacaksınız. Sanki böyle sizin kaygılarınız farklı, karşı tarafın da kaygıları farklı. Ee, ya da çıkarları mı acaba? Yani ikiniz de ayrı yerlerden konuşuyorsunuz arkadaşlar. Amcanızdır, babanızdır, kardeşinizdir bilemedim ama e, biriniz sağ taraf diyorsunuz, biriniz batı diyorsa biriniz doğu diyor bu meselede. İkinizin de kendince e, belirsizlikleri var. E, bu belirsizliklerle alakalı size söyleyebileceğim şey şu. E, özellikle iki kişi konu, ya çok sert olmamaya dikkat edin derim. E, çok öfkeli çıkıyorsunuz ama o e, kendince olan kısmından anlatacak. Yani dolayısıyla e, biraz altı ve dokuz meselesi var burada. Ya da o da haklı olduğu noktaları, haksızsa dahi, sizin konunuzda haksızsa dahi, onun haklı olduğu noktalar farklı kişilere dayalı ama var. Yani siz de konuşurken onu söylüyorsunuz hatta. Ee, ama sadece bir melek kanadınız çıkmış ama altında bu melek kanadının size e, zamanında sıkıntı yarattığı çıkıyor. Yani belli ki bu insan haklı olabilir ama size ciddi anlamda zarar vermiş. Bu meseleniz de sizin Mayıs'ınızın e, yirmisini bulur. Hatta sonuna doğru bir yol çıkıyor dedik arkadaşlar. Bir yol var. Bu Mayıs sonunda gidecek olduğunuz bir yoldan, tam şuradan bahsediyor. Hatta Mayıs sonu beş olarak vermiş. Haziran başı bile olabilir. Haziran'ın beşi bile olabilir. Biraz Haziran ayında rahatladığınız çıkmış. Ama e, size bu, bu kişi, bakın şu an melek kanadı görüyorum bu insanda ama bu insan size ciddi zarar vermiş biri. Yani sıkıntıya düşürdükten sonra melek olmaya çalışan biri bu. Anladığım kadarıyla meseleniz bu kişiyle. Ve sizin çok net bir şekilde Haziran ayında rahatladığınız çıkmış bundan dolayı.
Şimdi hani az önce bir uçan halınız var, sanki uçup gidiyorsunuz dedim ya. Burada da şimdi bir arabaya döndü o. Sizin Haziran ayında bir yere gitmek, bir değişim yapmak durumunuz var. Ev almaya niyetlenen ya da iş değiştirmeye niyetlenen arkadaşlarım, şehir değiştirmeye, değişim isteyen arkadaşlarım. Bu sizin Haziran ayınızda gerçekleşecek. Şimdi alt kısımlarınızda kalmış insanlar görüyorum ama bu insanlar sizi etkilemeyecek. Arkanızdan baka kalan insanlar olur. Özellikle iki kişiler. Siz böyle arabaya binmiş ya da işte uçan gidiyorsunuz. Önünüz aydınlık. Şurada bir insan sizi bekliyor. E, hatta net arkadaşlar, ben sizin taşınacak olduğunuzu görüyorum. Neden <clears throat> diyeceksiniz. E, şuradaki görselle şuradaki görsel biri büyük biri küçük olmak üzere iki kere aynı şeyi vermiş. A harfi de yanı başında duruyor. Şimdi Haziran sonunda taşındınız. Gittiğiniz yerde biri bekliyor sizi. Yani sanki siz onun yanına mı gideceksiniz? Ondan haber alıp mı taşınırsınız? Yoksa zaten bir esnetti beni orası. Şurası beni esnetiyor. Temmuz ayınızla alakalı bir, hmm, bir esneme durumunuz olacak. Ee, şunu söylemek isterim arkadaşlar. Şimdi e, bu birileri de gözetleyecek sizi. Temmuz ayında sizi birisi bekliyor. Üç kişi el ele tutuşmuş bir şeye kalkışacaksınız Temmuz'da. İşte esnediğim nokta orası. Baktım böyle birisini hatta bildiğiniz deniz kızı gibi balık ayağı gibi çıkmış. Size orada Temmuz ayında birisi, anladığım kadarıyla bir haber sonrasında sizin bir taşınmak ya da bir değişim söz konusu olacak. Temmuz'da da bir şeye başlatacaksınız. Başlattığınız şey insanların gözünde kalacak. Ee, ve de sizin özellikle üç kişi bir şeye başlayıp da sanki üç kişinin enerjisi, ne diyelim ona? Arkadaşlar bu üç kişi size ortalarını almış yalnız. Ee, sanki birisi vesile olacak, birisini yanınıza geriden gelecek ya sizin e, yakınınızdır beni de alın diyecek. Ya da zaten e, siz orada ortadasınız. Ne işi çok iyi start verensiniz ne de işi çok pasif yapansınız. Ne diyelim ona? Bağlayıcı gibi görünüyorsunuz çünkü. E, çoğu da dengeliyorsunuz. Oradaki küçüğü de dengeliyorsunuz. Temmuz ayında insanlar sizi biraz konuşacaklar. Nazarınız da artacak. Bir işe kalkıştınız, ne çıkmış? Sadece bir kişi burada arkadaşlar. Çok pardon. E, burada bir kişi var. E, şurada bekliyor sizi dedim ya. Biraz başı öne eğik gibiydi. Sanki haberi vermişti. Şurada da böyle e, şöyle bir gerçek var orada. Sizin bir şeyleri başlatmanızdan sonra, yani start verdim dediğiniz sonrasında oradaki şey şu. Ee, Beli bükülmüş bekliyor. Yani orada bir şeyden dolayı pişman, utanıyor gibi. Acaba sizin Temmuz'da yapamazsınız dediğiniz bir şeyi yapmanızdan dolayı e, utanacak bir yakınınız mıdır? Bir büyük laf söyleyeniniz midir? Mesela babalar çok bu anlamda, anneler çok büyük konuşur. Yapamazsın, bak gör gibi iddialaşır. Bazen insan kendi annesiyle iddiaya giriyor. Biraz o, o misal mi acaba dedim. Çok bir temizde duruyor ama beli bükük ve başı öne eğik. Yani şurada bekleyen gibi görünüp oradaki gibi bir görsel var ama beli iyice bükülmüş. Yani orada bir e, birisine bir şeyleri kanıtlayacaksınız siz Temmuz ayında. Bu başlatma enerjisi var arkadaşlar. Gayet de net bir şekilde başlıyor. Bilginiz olsun. Üç kişi olarak başlıyorsunuz. Ortayı sağlayan sizsiniz. Dengeyi sağlayan sizsiniz gibi çıkmış. Ee, ne olacaksa bu imzalı süreç sonrasında özellikle e, Haziran'ı bir rahat bırak, rahat geçirirsiniz. Böyle bir uçan halıya binmiş gitmiş, arabaya binmiş değiştirmiş, taşınmış gitmiş bu insan e, diyecek bir görseller var orada arkadaşlar. Şunu söylemek isterim. Ee, her şeyden önce sizin Temmuz'da başlatacak olduğunuz o şey ne ise o konuda başarılı olacaksınız. E, bir, bir bumerang var hanenin içinde. E, bir konu ya başa sarılıyor sizin ailede ama bunu amcalar sarar babaya, teyzeler sarar anneye gibi değerlendirin. Şimdi nazar var demiştim, bir yere gidiyorsunuz demiştim, üç kişisiniz, acaba evli mutlu çocuklu mu demek? Aşk tarafınız çünkü bildiğiniz nazar olarak esne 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 diyor oraya bakınca. O yüzden çok bakmıyorum da karışıklık ve laflar olduğunu da görüyorum. Anahtarınız da çıkmış ve bu evlilik tarafında çıkıyor. Siz bu değişime bağlı ya. Evli mutlu çocuklu musunuz acaba? Yani ee, evlendikten sonra hemen çocuk isteyen biri midir? Dedim. Bir kişi yolunuza yatmış ya. Sevmedim şu Temmuz sonranızı. Ya böyle yatan biri var. Sanki e, bir bumerang çıktı dedim ya. Bir konuyu yine masaya yatıracaksınız. Yatandan kastım e, tıkamak amaçlı yatmış gibi de olabilir. Yine masaya yatırdığınız konu aslında biraz aynı gündem mi? Bir şeyi tekrardan mı başa çekeceksiniz de olabilir. Bu aileyle alakalı bir durum Temmuz ayını kapsıyor. Temmuz'dan sonra hatta Ağustos ayı gibi rahatladığınız çıkmış. Arkadaşlar bir tane baykuş göz görüyorum. Çok göze geleceksiniz ya. Özellikle evlilik tarafınızda da nazar olduğunu görünce ben şimdi e, nazara, nazar alırsınız arkadaşlar. Çok konuşulursunuz. E, anahtarınızla alakalı köklü bir çiftin anahtar yanı başına duruyor. Sonrası nazar olarak veriyor. Aydınlık demek ama ya maşallah tütü tadında olacağı için çok fazla göze gelirsiniz demek bu.
E, neresinden bakarsak bakalım e, şunu söylemek isterim. Kesinlikle e, sizin yani Felak Nas İnşirah bir okuyun derim yani. Çünkü belli ki bazı sıkıntılarınız olabilir orada. E, nazara dair olabilir ve evlilikle alakalı olabilir. Bir baykuş gözünüzü net görüyorum. O da ailedeki genel aileyle alakalı görüyorum. İki kişinin inatçı bir şekilde bumerang çıkmış aralarında yatan bir kişi dedim. Masaya yatırmak aynı kişi tarafından konuyu ya da sanki ilerlemesin diye önünüzü tıkamak anlamında da olabilir. Ama önünü açacak bu her neyse. Şimdi kariyer hayatınızı çok temiz veriyor. Sadece bir taraftan bakarsak sanki şey gibi, bardağın dolu tarafını gördüğünüzde çok mutlu olduğunuz bir yerdesiniz. Bardağın boş tarafına bakarsanız da inanılmaz huzursuz bir yerde gibisiniz. Çok bıçak sırtı gibi, bir taraf akpak tertemiz, bir taraf ise kalabalık kişilerin birbirleriyle iletişim halinde olduğu. Yani nacizane gördüğüm şu, eğer ki o kalabalığa dahil olursan bu iş yerinde canın çok sıkılır. Eğer ama işinden bakar ve kendi görevine yoğunlaşırsan da bu iş senin için akpaktır diyor. E, ve e, genel itibariyle Ağustos'tan sonra hem nazarınız hem konuşmanız hem dedikodunuz daha azalacak. S ve Ş harfleri gördüm net. E, anahtar net gördüm arkadaşlar bu falda. Yani te, Haziran'da taşınırsınız ya da iş değişimi olur ki o üç kişilik gittiniz hallettiniz dediğim şey, acaba dedim evli mutlu çocuklu mu? Çünkü evlilik tarafında da bir anahtara bağladı. Ya işinizden dolayı taşınmak durumunda kaldığınızda arkadaşlar ee, şey yapacaksınız. Bu üç kişi yapacaksınız bir işi. Ya da zaten e, evli mutlu çocuklu olduğunuz için e, burada şey gösteriyordur. O üç kişi olarak gösteriyordur arkadaşlar. Şimdi ben tabii ki de görebildiğimi aktarmaya çalıştım dilimin döndüğünce. Ee, herkese arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Enerjinize sağlık. Ben öncelikle şunu söylemek isterim. Ben sizlerden aldığım enerjiyle arkadaşlar yoluma devam ediyorum. O yüzden benim için yorumlarınız, burada yazmış olduğunuz, gerçekten sadece yoğun olduğum için dönemiyorum ama benim için çok kıymetli o yorumlar. O yüzden enerjinize, gönlünüze sağlık. İyi ki varsınız. Buket Hanım ne kadar pozitifsiniz diyorsunuz ya. İşte ben burada aslında sizlerden aldığım enerjiyle yoluma devam ediyorum. O yüzden sizler de iyi ki varsınız. Burada e, sonraki falımı bitirdikten sonraki sohbet alemi diyorsunuz ya bana, şu an mutfağımda sizi ağırladım, oturma odamdan aramıza katılıyorsunuz Buket Hanım.
Müptelanız olduk diyorsunuz ya, inanılmaz mutlu oluyorum. Ses tonumdan aldığınız bu enerjiyi inanın sizin sayenizde ben alabildiğim için ses tonum böyle. Ben burada çok e, keyifle yapıyorum öncelikle. O yüzden sizin de enerjinize sağlık arkadaşlar demek istiyorum. Buradan öncelikle bunu bildirmek istedim. Şimdi bir de biz e, süreç boyunca birbirimize inanılmaz pozitif bir enerji sağladık. Yani benim resmen en büyük arkadaşım sizler oldunuz bu anlamda. Ee, şaşırıyorsunuz ya arkadaşlar, birebir beni anlatıyorsunuz, özelime bakıyormuşsunuz gibi. Gerçekten enerji meselesi bu biraz. E, dolayısıyla e, hani kimisi mesela hızlı buluyor, kimisi anlamlandıramıyor. Bu sizin enerjinizle uyumlanıyorsa ne mutlu size ve bana diyorum. Gönlünüze, enerjinize sağlık. Biraz enerji meselesi bu kolektif falları. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Ee, şimdi şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Ben bu süreçte dediğim gibi arkadaşım vardı benim, sizler vardınız. Ben şanslı sayılanlardandım. E, çünkü her gün sizlerle sohbet etme fırsatım oldu. E, o yüzden ilk zamandan beri söylediğim şey nedir? Sağlığınıza dikkat edin arkadaşlar. Önemli olan sağlık demeyi öğrendik diye düşünüyorum. Ve de tabii ki de bugün sınandığımız hepimizin birbirinden farklı. Ama diyemem ki sizinkisi de dertli, benimkisi daha fazla. Kimse kimseye bunu diyemez, bunu demeye de hakkı yok. Kendinize de bu anlamda kimseye demelerine de müsaade etmeyin arkadaşlar. Şimdi e, değil mi düşüyoruz, bir gün çıkacağız. O yüzden inancınızı yarınlardan asla yitirmeyin. Kendinize yapabileceğiniz en büyük iyilik bu olur. Ben size e, kendi dost tavsiyemdir. Ve de tabii ki de en yakınlarımızdan aldığımız darbeler. Eyvah diyoruz ya, yani bu da mı yaptı, sen de mi Brutus? Ama bilin ki kim neyi yaşatıyor ise o da aynısını aynı yerden yaşayacak. Bu e, gerçekten ilahi adalet dönüyor dolaşıyor buluyor. Sen ona benzeme, yani onun gibi o olursun, ona da beddua edersen. İlahi adaleti teslim et ki ne olacağını zaten aynı şeyi yaşamadan bu dünyadan geçmeyeceğini kendisi deneyimleyecek. Ben e, her yeni bir gün karşınızda oluyorum arkadaşlar. Enerjinize çok çok teşekkür ediyorum. Yine dokundum tabii ki de. E, bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlığınıza, psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Yarınlarınızdan umudunuzu yitirmeyin. Herkes kalbinin ekmeğini yesin. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. O zamana kadar başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın.